Ya sakallı geri gel.
Karı getir. Karı getir.
Sakallı bir alem la benden uğraşıyor ya.
Vallahi
Bir de yemin edeyim çeke çeke.
Bu süt değil mi? Esas mı?
Bak.
Bu kayıt oldu diyorlar.
He he.
Hangi karıyı soruyorsun lan?
Bu sen karıyı diyor.
Yok.
Hocanın anasını mı diyor?
He.
Döndüğü diyorum ben, döndüğü.
Yok.
Hocanın anası kim bu?
Şunu diyor.
Ne kayıtayım? Benim bir şeyden haberim yok.
Bu ne gayet o?
Ben gezmiyorum ki dedim.
Ha?
Kim gayet olacak? Hocanın anası.
Benim bir komşum Hatice var.
Fatih avradı diyor.
Buraya geleyim gideyim. Bir de Kezban oraya gideyim.
Hocanın anası, hocanın anası gayet mi?
Bu miskinin için değil.
Kız onu demiyor ki ne sordu.
O benim kızım.
Ya işte böyle Kadir, bunlarla uğraşıyorum heriflerle.
He.
Kezban ben büyüttüm.
Ay.
Evin lokantası.
Ya.
Kezban, Selma, Ramazan, Sezai.
Şimdi daha şeye bak. Ne?
He?
Sana geliyor yani.
He he.
Gelmesinler bak.
Gittiğimin kızı yama. İşine gelince
Bak, görüyor. Bunu böyle niye konuşturuyorsun bir şey deneyi?
Kız ben sinirim kalktı mı?
sihir kalkarsa çok fena olur.
Vallahi ondan sonra çok fena oluyorum.
Aman tuman korkutuyor. <laughs>
Oradan üstüme
Badrettin emmi
Erdal öldürür.
canım çıkar.
kimsin geçsin bana ne?
Erdal öldürür bu oğlu.
Ulan şuna ne biçim konuşuyorsun?
Badrettin emmi, Badrettin emmi bir tane vermeyeyim ne olur bu usta?
Yani o da kurtarma
Kızlar, koskoca kadın var.
Ölmez inşallah.
Ben deli devre konusu yetmiş yaşında adamı neyine verecek oğlum? Herkese borçlu.
Ana bak düştü burada.
Ha, ha. Onu mu duyacaktın?
Bunu duyacağım sen.
<laughs> La hoca senden mi uğraşacak böyle?
İşte böyle konuşturuyorsun. Daha da oğlum hayatına.
Cücüğü getirdim gel.
Onu mu duyacak?
Adamın zamanı geçmiş. Evlensene, evlenmesene.
Ama e?
Sana
Gelmiyor. Git getir.
Avuççuk yastık var, keseyim de diyorum şöyle şöyle vereceğim.
Hocayı çek kameraya. Tam geliyor.
Bana artık olmuyor, tam bir evin aşağı inmiyor.
Ben de şey hoca hırslı gideyim sen çek.
Pazar, ne pazarı yavrum öyle şey.
Dur abi.
Kız mı?
He.
Hangi layık o?
Evet görmedin mi bu Kadir Bey'i?
Daha hiç görmedim ya.
Ya bu sıcak suyu burada
Hiç görmedim.
Kadir Bey.
koyacağım da orada bulaşık yuyacağım.
Ben bunu pek severim de.
Kadir ismi.
Babası benden
Cemalettin.
Kim?
coşuyor. Bunu işte Muhammed Bey.
Ha ha.
Kimmiş o?
Paşadan diye kalksam iki tane diye şey gel diyor,
Muhammed'in büyüğü.
He.
diyor.
Söylüyorum biliyorum canım.
Oğlan doğulu ya.
Pancarcılar.
Bizim de hiç daha tanışmak olmadı.
Aleyküm selam. Güle güle aslanım.
Mehmet'in içileri mi yoksa soruyor.
Yok yok. Oğlan tanıdı beni ya şey ya şey mi?
Yine üç kişi diyor geldi orada.
Gel gel içeri git de kuşları çek gel.
Çarşafın orada diyor kaza yapmışlar suyun
Gel.
Gel gel.
altına gir.
Gel aslanım gel.
Gel.
Biri hemen öldü diyor, yaralı.
Hadi çektirmez burada gel.
Hadi gidelim.
Ne parasını daha dokunma.
E ne oluyor?